Bu galibiyetle Beşiktaş'la arasındaki puan farkını ona yükseltti. Trabzonspor en, rakip, en yakın rakibi Hatayspor'un da yedi puan farklı önünde. Hatay'ın tabii yarın e, Adana Demirspor'la maçı olduğunu da hatırlatalım. E, Galatasaray yirmi puanda, Fenerbahçe on dokuz puanda. Bu iki takımın maçlarını da elbette takip edeceğiz. Çok önemli bir galibiyet Hamdi Hocam. E, ayağınız Trabzon'a uğurlu geldi demek ki. <laughs>
Ee, yani tabii ki çok bugünkü maçın gerçekten özeti, anlatması, yorumu, e, her şeyin olduğu bir oyundu. Yani Trabzonspor acaba ne zaman geriye düşeceğim düşündüğü anda bir anda iki kere öne geçtim. Yani e, oyunun belki pozisyon anlamında, oyun anlamında e, Beşiktaş'ın çok daha e, oyun içerisinde olduğu bölümlerde Trabzonspor çok oyun içerisine almadı ama bazı bugün ekstra oyuncular e, Trabzonspor'u ayakta tuttu. Yani Uğurcan, Hamşik bunlar bence en önemli rolleriydi. Yani Hamşik'in bence bugün Trabzonspor'un e, yani gerçekten bu skor, bu oyun veya e, bu yani evet e, hem ilk yarı Nwakaeme ve Abdülkadir Ömür'e üçüncü golün başlangıcında da e, topu dibleyip hücum, e, hızlı hücuma çıkmasında o geçiş oyunundaki pası tabii ki bence bugün e, oyunu belirledi.
Ne paslar verdi ama hocam ya.
E, Beşiktaş eski formunu yakaladı. Yani Beşiktaş'ın adına evet kaybedilmek tabii Beşiktaş adına üzücü bir durumdu ama bakıldığı zaman gerçekten bugün e, kötü oynayan oyuncusu var mıydı? Yani çok az sayılabilecek kadar e, eksik oyuncusu vardı. E, Trabzonspor için çok büyük bir moral. Ben kaybedilmeyen bir maç olarak görüyordum Trabzonspor ama kazanılan bir maç e, Trabzonspor için çok çok büyük bir moral oldu.
Yani e, kaybedilmeyen bir maçtan kazanılan bir zafere dönüştü hakikaten iş. E, ekrandaki ısı haritaları maçın oynanış şeklini bir anlamda e, anlatıyor. Gökhan Hocam hemen size dönmek istiyorum. E, kısa kısa e, girizgah yapalım. Beşiktaş adına çok kritik, çok kritik bir maçtı. Hep söyledik bunu. Şimdi öyle bir süreç yaşıyoruz ki e, Beşiktaş zaten e, Lig Avrupa derken böyle sıkıntılı bir süreç içinde. E, bu sürecin içinde e, böyle bir büyük maçtan da yenilgiyle ayrılması, e, çünkü işte şimdi Rozier'i, Vida'yı Sporting maçında oynatmadı ama hani hafif sakatlıkları var diye bugün doksan dakika sahadaydılar. Çok önemliydi Beşiktaş açısından. Daha elbette yolun aşağı yukarı üçte biri geçildi.
E, daha bu köprünün altından çok sular akar. Hepimiz yaşadık, deneyimledik bu işe. Ama e, bir mental anlamda da darbe olmuş mudur, ne dersiniz?
Yani e, milli maç araları normalde takımlarımıza iyi gelir ama Beş, yani e, Beşiktaş'a geçtiğimiz e, milli maç arası hiç iyi gelmedi.
Rehabilitasyon denir.
Ondan beri sakatlıklardı. Bir türlü bir arada oynayamamaktı. Bu sonuçta e, sonuçlara da yansıdı. E, bugünkü maça gelecek olursak e, bence son haftaların kötü oynayan iki takımı ama puan açısından daha iyi durumda olan Trabzon ve Beşiktaş, ikisinin de e, maça bakış açıları bence daha farklı. Bugün Trabzon İstanbul'a gelip gelmeden önce bir puana razı mısın dese herhalde Trabzonlar balıklama atlardı.
Değil mi?
Tabii yani iki tane e, ideal kadroyla oynayan, hakikaten e, e, kendini bulmuş iki tane takımın bence e, korokor mücadelesiydi. E, iyi de maç vaat ediyordu. Bence öyle de oldu. Gerçekten çok zevkli bir maç oldu. E, hiç durmadı. Kimse oyunu çirkinleştirmeye çalışmadı. Bu da futbolumuz adına e, sevinç verici tarafıydı. E, pozisyon açısından, topa sahip olma açısından Beşiktaş öndeydi. İlk yarı hiç beklemediği anda tam devre biterken mağlup duruma düştü. Sonra bence Beşiktaş adına sevindirici hakikaten Larin'in performansıydı. Bugün bence Larin Beşiktaş'ın olduğu her pozisyonda vardı. Belki orada çok yorulduğu için Sergen Hoca çıkarmak zorunda kaldı ama bir on dakika daha dayanabilirdi. Çünkü Sergen, e, e, Larin genç ve gole yakın, yani golü koklayan bir oyuncu, her pozisyonda vardı. E, bir de e, yani Beşiktaş bu maçı eğer kazanamıyorsan kaybetmeyeceksin. Yediğin gole bakıyorsun, hücumdasın. Hücumdan denen top, dediği gibi Hamşik'in hakikaten olağanüstü yaptığı topu diplemesi, topu hiç e, vurmamaları, pozisyonu kendi kendine yarattılar. Beşiktaş da onlara ikram etti ve e, mağlup duruma düştü. Trabzon açısından kesin yani
Yenemiyorsan ama yenilmeyeceksin değil mi bu tarz maçları? Çünkü doğrudan rakip.
rakip, bir de yani Trabzon'un namağlup bir gidişatı var. Onu devam ettirmek isterlerdi. Onu da devam ettirdiler. Bence istediklerinden fazlasını aldılar bu maçta. E, maçın hakkı Trabzon'un galibiyeti miydi? E, bence beraberlik daha iyiydi. Ama Trabzon burada umduğundan da fazlasını alıp Trabzon'a dönüyor. Milli maç arasına da oldukça mutlu giriyor.
Şimdi Trabzonspor'un tabii yirmi üç yirmi dört mü oldu bugün? Uzun bir yenilmezlik serisi de var.
yirmi dört.
yirmi dört maçı bulan Abdullah Hoca ile birlikte.
yirmi dört herhalde.
Ee, sezonun başından beri e, eğer hafızam beni yanıltmıyorsa dokuz galibiyet oldu. dokuz galibiyet üç yenilgi oldu. Evet. E, böyle bir e, seri de yakaladı. Bakasetas'ın e, sakatlanması, işte dönem içinde ara ara Nwakaeme'nin, Bakasetas'ın yoklukları yaşandı. Bunları iyi, iyi tolere etti. Örneğin bugün Siopis girdikten sonra belki de hani hayırlı sakatlık olmaz ama e, belki de faydaya da dönüştürmeyi başarabildi. O Bakasetas'ın sakatlığını ortadaki direnci yükselterek.
Yani e, oyun çok merkezden oynanmıyordu. Yani bugün e, Rozier ile e, Umut'un performansı gerçekten belki sezonun en yüksek performansı e, diye hatırlayacağız. Yani oyunu Beşiktaş genelde kenardan oynadı. Yani çok merkezden e, çok hücum anlamında etkili olmadığı için Trabzonspor o bölgede Hamşik'le beraber biraz ayakta kaldı. Yani orada baskı yemedi. Trabzonspor topu kenarlara getirdiği an baskıları yedi. Beşiktaş bunu bence o bölümde çok iyi kullandı. Tabii ki burada en büyük bir problem Nwakaeme, Tromsen, Abdülkadir, e, Ömür, e, Dorukhan'ın iletişimi defansif anlamda çok iyi olmadı. Beşiktaş o bölgeleri bence en büyük kullanma sebeplerinden bir tanesi. Her iki ön oyuncunun da e, bence oyunda çok defansif anlamda yardım e, etmeme işi. E, ama dediğim gibi yani orta sahada Berat ve Hamşik'in çok sakin kalışı, iki stoper Hüseyin'le e, Hugo'nun çok doğru oyunu Trabzonspor'u ayakta tuttu e, diyebiliriz. Yani e, biraz önce tabii Beşiktaş takımı eğer böyle bir oyunda yani ilk yarının bitimi ve ikinci yarının bitiminde yakalandığı pozisyonları e, Trabzonspor arasındaki bence en büyük farklılıklardan bir tanesi olduğunu ben düşünüyorum. Yani e, Trabzonspor bu tip e, oyunun telaşını veya oyunun e, çok dağınık olduğu bölümleri yaşamıyor. Yani böyle bir oyun içerisine girmiyor. Yani bu Trabzonspor'un bence eğer yenilmiyorsa bu kadar sürede anlatılabilir.
Skoru da kontrol etmeyi başardı değil mi? Geçen sene mesela en çok eksik olan şey e, öne geçmesine rağmen mesela skoru koruyamamak ya da e, geriden geri düşüp ileri, e, öne geçememek gibi durumlardı. Abdullah Avcı ile artık skoru korumayı ya da oyunu tutmayı da başarabiliyor sanki.
Yani bu biraz e, oyunda sakin kalmakla alakalı. Yani oyunu çok telaşlandırmıyorlar. E, bugün Beşiktaş'ın o baskısı oyunu telaşlandırması gerekiyordu. Oyunu bir anda e, her anlamda e, her anlamda yani o Beşiktaş'ın baskısından e, demoralize olup oyunu e, farklı yerlere gidebilirdi.
İyi baskı yaptı çünkü Beşiktaş.
Ama e, dediğim gibi orta sahada e, çok sakin kalması, e, yani oyunda Djaniny'nin olduğu süre içerisinde önde top tutup biraz olsun takımı oraya taşıması bence olayın e, biraz anlatılabilir yanıydı Trabzonspor adına ama genel oyunda e, yani bakıldığı zaman evet bugün Beşiktaş'ın e, çok daha farklı bir oyunu vardı.
Ee, şimdi Rea Hocam geldi, birazdan o da e, dahil olacak. Hocam alalım sizi. Rea Hocam oyuncular üzerinden konuşmayı sevmez, oyun üzerinden anlatmayı sever ama hocam mesela Pjanic'i aradı mı örneğin bugün Beşiktaş?
Yani e, diyor biraz evvel e, Hamdi Hoca'nın dediği şeye katılacağım. Yani bireysel performanslar bugün çok etkiliydi. İşte Hamşik'in performansı, Uğurcan'ın, Victor Hugo'nun, ondan sonra e, Abdülkadir Ömür'ün
Muazzam ya.
Ömür'ün geçiş oyunlarında özellikle Gökhan Hocam.
gerçekten yani geçiş oyunu ikisi.
Ömür bayağı
Sonuçta
Evet.
güçlenmiş ama.
Trabzon baktığımız zaman bu oyunu, evet, Trabzon bu oyunu hakikaten çok iyi oynayan bir ekip.
Aradaki o farkı kapatmış yani.
Yani geçiş oyununu kontra yakalayan.
Ha, bunlar Trabzon görüntüleri mi? Evet.
Evet.
Arkadaşlar Trabzon'dan da canlı e, galibiyet e, sevincini, galibiyet kutlamasını yansıtıyorlar. Trabzon'dan bu görüntüler. Evet.
Sonuçta iki teknik adam da birbirlerini iyi biliyorlar. İyi etüt etmişler. Bugün baktığımız zaman işte Djaniny olsun, Nwakaeme olsun, top ayağına geldi mi tehlikeli oyuncular. Nwakaeme'ye top geldiği zaman Rozier hemen kapattı. Djaniny'ye işte Vida yakın oynadı. Baktığımız zaman pozisyon hani doğru işler yaptı. İki teknik adam da bu taktikleri doğru bir şekilde vermiş. Ama oyuncu performansına damga vurdu. Ee, Hamdi Hoca'nın dediği gibi yani ilk yarı biterken ve maç biterken bu golleri yemeyeceksiniz esasında. Yani büyük takımsanız, şampiyon olmak istiyorsanız, Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorsanız ki Şampiyonlar Ligi'nde de benzeri goller yiyor. Bu golleri yemeyeceksiniz. Yani maç bir bir, siz hücumdasınız ve rakip sizi ikiye bir yakalıyor. Bir çıkışla Hamşik'in bir doğru başlattığı organizasyonla seni ikiye bir yakalıyor ve ondan sonra hepsi doğru iş yapıyor. İşte Cornelius'tan e, Nwakaeme'ye, Bekame'ye giden, Bekame'den tekrar Cornelius'a giden top normalde e, bir kalitenin göstergesi.
Nwakaeme.
Böyle bırakırsanız, ikiye birde yakalanırsanız e, sonuç böyle olur.
Ya tabii Beşiktaş'ın yani oyun süresince yapmış olduğu iki tane hata vardı. İşte o ilk yarı ve ikinci yarının bitimi. Oyun dağınıklığı açısından, pozisyon dağınıklığı açısından o da tabii ki e, skoru etkiledi.
Bir de Beşiktaş'ta mesela kötü oynayan var dediğiniz zaman aklıma da gelmiyor. Mesela baktığımız zaman hakikaten iyi mücadele eden ama bireysel performansları çok üst seviyeye çıkmayan, ben gene diyorum Bilarini'nin, biraz Ghezzal'ın eskiye nazaran. Ee, diğer tarafta yani dediğim gibi Pjanic'in yani pek bir varlık da gösteremedi yani oyunda baktığımız zaman. Hamşik'in gösterdiği etkiyi gösteremedi.
İlk yarı oyunun başında daha bir etkiliydi. Sonra tabii e, oyun temposu Pjanic adına biraz geri düştü ama Hamşik bugün bence o tempo olarak çok fark yarattı.
Bu arada dokuz galibiyet, üç yenilgi mi dedim ben? üç beraberlik olacak.
Evet, üç beraberlik.
Hı. Onu e, yanlış vurgulamayalım. Sonra bu kadar sevinirken e, Trabzonlu dostlar da ne oldu demesinler.